Ha? Neler oluyor? Hayır olamaz, neler oluyor? O ses de neydi? O patlama sesi de neydi öyle? Hemen kalkmalıyım hemen. Olamaz. Yoksa şehre atom bombası mı attılar? O ses de neydi öyle? Zengin, baba, babam nerede? Hayır olamaz. Zengin, zengin abi. Burada da yok. Olamaz, nereye gitti bunlar, nereye gitti? Hemen dışarı çıkmalıyım. Onları bulmam lazım. O ses de neydi öyle? Galiba şehrimize birileri saldırıyor. Kim bunlar, kim? Ha? Sen koruma. Ne yapıyorsun burada? Ne oldu sana?
Fakir Bey, efendim, saldırıya uğradık.
Koruma, cevap ver. Koruma, cevap ver. Hayır olamaz. Ölmüş. Neler oluyor burada? Ha? Koruma. Diğer korumalara da ne olmuş? Zengin abi. Bir dakika. Altın şövalye. Hayır olamaz. Altın şövalye. Dostum iyi misin? Altın şövalye.
Fakir, o dostum, dostum, durduramadım dostum. Özür dilerim.
Hayır, bu olamaz. Bu kesinlikle olamaz. Herkes nereye gitti? Neredeler bunlar? Kimse yok. Ha? Hayır bu hapiste değil miydi? Bu nasıl çıktı? Olamaz. Şimdi görürsün sen. Ha? Dedektif Tarık. Dostum. Dostum Dedektif Tarık, iyi misin? Dostum neler oluyor?
Fakir, buraya kadarmış dostum. Çok kötüyüm fakir. Kendine dikkat et. Hakkını helal et fakir.
Dedektif Tarık. Dedektif Tarık. Hayır. Dedektif Tarık öldü. Olamaz. Güne nasıl uyandım böyle? Bütün dostlarımı kaybediyorum. Zengin, baba neredesiniz? Bir dakika. Sen bunların hepsini sen yaptın değil mi? Nasıl çıktın sen hapisten, nasıl?
<laughs> Fakir. Senden intikam almayacağız sanmıştın değil mi? Bu da sana kapak olsun. Hiçbir dostunu kurtaramayacaksın, hiçbirini.
Görürsün. Şimdi seni öldüreceğim.
Yalnız olduğumu sanıyorsan yanılıyorsun fakir. <laughs>
Ne diyorsun? Çabuk konuş, ne diyorsun?
Diyorum ki dostlarına bir bak. Hepsini tek tek kaybediyorsun fakir. <laughs> Şehri iyice bir dolaş. Bir hapishaneye bak bakalım neler bulacaksın. Belki babanla zengini bulursun ha. <laughs>
Ulan seni var ya, sen bunların hepsini hak ettin. Göreceksin sen, göreceksin. İnanamıyorum. Şehir saldırıya uğramış. Ne yapacağım ben, ne yapacağım? Kim saldırdı şehrimize, kim? Hayır, hayır olamaz, olamaz.
Olamaz. Güne nasıl uyandım böyle ya? Nasıl uyandım? Arkadaşlar neler oluyor? Hiçbir şey anlamıyorum. Birden bir patlama sesi duydum. Ve her şey birbirine karıştı. Olamaz. Ha? Polis Murat! Polis Murat! Dostum iyi misin?
Fakir Bey, yetişin efendim, hapishaneye, babanız tehlikede. Ah!
Ne? Babam tehlikede mi? Hayır olamaz. Hayır. Bu kesinlikle olamaz. Baba kurtaracağım seni. Ha? Neler oluyor? Hayır. Sen korkunç dondurmacı. Bak ne olursun yapma. O silahı yavaşça yere indir ne olursun.
<laughs> Kabusların olmaya devam edeceğim fakir. Göreceksin. Babanı senden alacağım. <laughs> Onu kurtaramayacaksın.
Hayır. Babacığım sakin ol. Kurtaracağım seni, sakin ol.
Fakir, oğlum benim için artık çok geç. Kaç, kurtar kendini.
Hayır. Baba lütfen hayır.
Nasıl da çaresizsin fakir. Bu çok hoşuma gitti. <laughs>
Bak ne istersen yaparım. Beni öldür ama babamı bırak ne olursun.
Seni öldürmek mi? Seni asla öldürmeyeceğiz. Seni hep acı çektireceğiz. <laughs> Hazır mısın fakir?
Hayır. Lütfen yapma, lütfen yalvarırım.
Hazır mısın fakir? Babana elveda et. İstersen oğluna acıklı bir konuşma yapabilirsin ihtiyar. Fakir, elveda oğlum. Seni seviyorum.
Hayır baba. Baba hayır. Olamaz.
Elveda ihtiyar. Al bakalım. <laughs>
Hayır olamaz. Hayır. Olamaz. Baba, babacığım, dondurmacı. Seni doğduğuna pişman edeceğim. Mahvedeceğim seni, mahvedeceğim. Göreceksin. İntikamımı alacağım, göreceksin.
<laughs> Tabii fakir tabii. Ama sen önce istersen git de arkadaşın Mafya Kenan'ı kurtar. Son gördüğümde Granny onun canını okuyacaktı. <laughs>
Ne? Hayır. Granny öldü. Hayır, yalan söylüyorsun.
İnanmazsan inanma. Sersem fakir. <laughs>
Granny nerede? Çabuk söyle bana, çabuk.
Hadi sana bu iyiliği yapayım. En son parktaydı. Mafya Kenan'a işkence yapıyordu. <laughs>
Hayır, Mafya Kenan'ı kurtaracağım. Göreceksiniz. Babamı kaybettim. Arkadaşlar neler oluyor? Neler geliyor böyle başıma, neler geliyor? Arkadaşlar bunu kim yapıyor? Kim yapıyor bunu böyle? Ha? Mafya Kenan? Dostum Mafya Kenan. Bekle dostum, yetiştim. Hayır olamaz. Granny sen ölmemiş miydin? Bu nasıl olur, nasıl olur? Mafya Kenan dostum, Granny sakin ol bak. Sakın ona zarar verme.
Oo, fakir beyler teşrif etmiş. <laughs> Bugün yenildiğin gün olacak fakir. Sen öldün ve tüm sevdiklerin de seninle beraber öldü. <laughs>
Hayır. Mafya Kenan dostum, kurtaracağım seni.
Fakir, Dostum benim için çok geç. Kendini kurtar. Git buradan fakir, git.
Kes sesini aptal. Birazdan öleceksin.
Hayır, ölmeyecek. Bak Granny, o asayı elinden bırak, tamam mı? Ne istersen yaparım. Anlaşabiliriz.
Tamam o zaman fakir, anlaşalım. Demek anlaşmak istiyorsun.
Evet Granny, anlaşmak istiyorum. Bak böyle yapma, anlaşabiliriz.
Tamam o zaman anlaşalım. Anlaşmanın karşılığında Mafya Kenan'ı öldürmememi istiyorsun herhalde. Tamam o zaman. O zaman şöyle yapalım. Ben Mafya Kenan'ı öldüreyim, hadi bakalım. <laughs>
Hayır Mafya Kenan, hayır. Mafya Kenan, dostum. Dostum iyi misin? Mafya Kenan.
Fakir, aa, üzgünüm. Sizi koruyamadım. Şehrimi koruyamadım.
Hayır, ne olursun kendini yorma. Hastane hemen şurası. Şimdi götürüp iyileştireceğim seni.
Hayır fakir, ben ölüyorum. Buraya kadarmış. Benim için artık çok geç. Çabuk Aref'in evine git. Zengini yakaladılar orada.
Ne? Zengini mi yakaladılar? Hayır, bu mümkün değil, hayır.
Acele et fakir, acele et. Ve elveda dostum. Aa.
Hayır Mafya Kenan. Olamaz. Mafya Kenan'ı da kaybettim. Arkadaşlar neler oluyor? Neler oluyor böyle? Hiçbir şey anlamıyorum. Demek bizim hakkımızda planladıkları buymuş. Hayır olamaz. Ha? O da ne? Aref. Hayır. Aref canlandı mı? Ne? Zengin mi o? Olamaz zengin. Zengin abi. Bekle. Seni kurtaracağım. Merak etme, kurtaracağım seni. Bir dakika. Aref. Freddy.
Fakir, kardeşim çabuk git buradan, çabuk.
Seni bırakıp asla gitmem zengin, asla.
Anlamıyorsun fakir, çok tehlikeli. Hepimizi öldürecekler, kaç kurtar kendini.
Asla seni burada bırakmam, asla. Aref, Freddy, siz ölmemiş miydiniz?
Hayır fakir, ölmedik. Senin için geri geldik. Senin, ailen ve şehrin için. Evet sevgili abi. Şimdi ne yapacağız? Şimdi fakire acı çektireceğiz Freddy kardeşim. En büyük acısını çekecek.
Hayır, bakın ne olursunuz. Beni öldürün ama abimi rahat bırakın.
Asla. <laughs> Eğer yaklaşırsan abin ölür. Bakalım abini vurabilecek miyim fakir? Ne diyorsun Freddy? Sence ben iyi bir nişancı mıyım? <laughs> Tabii ki de abi, tabii ki de. Evet, iki kardeş iki kardeşe karşı ha? Ne diyorsun fakir?
Aref, ne olursun zengini rahat bırak. Zaten herkese, her şeyimi kaybettim, ne olursun.
İşte bu güzel. <laughs> Bakalım zengini vurabilecek miyim? Bir şöyle deneyelim, hop. Yok vuramadım ya. Freddy ne diyorsun? Vuracaksın abi, vuracaksın, merak etme.
Tamam o zaman bir de şuradan deneyeyim bakayım. Oo, elveda zengin, al bakalım.
Hayır zengin abi, hayır. Hayır. Ne yaptınız siz? Her şeyimi aldınız benden. Zengin abi, cevap ver bana zengin.
Fakir, kardeşim, kaç fakir, kaç kardeşim. Bunların amacı sana acı çektirmek, kaç fakir.
Zengin abi. Hayır.
<laughs>
Hayır. Hayır olamaz. Hayır. Hayır olamaz. Hayır. Ha? Hayır. Olamaz, neler oluyor? Bunlar bir rüya mıydı? Hayır. Zengin. Baba. Baba iyisiniz. Zengin. Abi iyisiniz. Sizi çok seviyorum.
Fakir, oğlum iyi misin? Bizi çok korkuttun, sürekli sayıkladın. Evet fakir, kardeşim niye bu kadar sayıkladın?
Abi çok kötü bir kabus gördüm, çok kötü. Neyse ki yaşıyorsunuz. Olamaz. Çok korktum. Arkadaşlar siz de çok korktunuz mu? İyice psikolojim bozuldu iyice. Arkadaşlar bizi desteklemeyi sakın unutmayın. Eğer bizi desteklemezseniz sonumuz böyle olur. Bir an için şehrimi ve sizi kaybettiğim için çok üzüldüm. Olamaz, çok kötü bir kabustu. Ama merak etmeyin. Bu işlerin arkasında kim var? Hepsini bulacağız, hepsini.